11. Bölüm. Koltuğu salonun diğer ucundaki kapıya doğru sürdüler. Büyükanne pek mutluydu. Bizimkiler kutlamak için hemen yanına koşmuştu. Büyükannenin hareketleri ne kadar tuhaf olsa da zaferi pek çok şeyin üzerine örtüyordu. General de böyle tuhaf bir kadınla olan akrabalığının onu toplum içerisinde kötü duruma düşürmesinden artık korkmuyordu. Nazik, samimi, neşeli bir gülümsemeyle bir çocuğu teskin eder gibi büyükanneyi kutladı. Diğer seyirciler gibi o da etkilenmiş görünüyordu. Herkes hep bir ağızdan konuşuyor, büyükanneyi gösteriyordu birbirine. Pek çok insan onu daha yakından görebilmek için yanımızdan geçiyordu. Bay Astley bir kenarda tanıdığı iki İngiliz'e ondan bahsediyordu. Ziyaretçilerden soylu birkaç kadın bir mucize görmüş gibi heybetli ve şaşkınlıkla ona bakıyordu. Descruz gülücükler saçarak kutlayıp duruyordu. Ne zafer ama dedi. Ama hanımefendi hem de pek parlak diye ekledi Matmazel Blanche cilveli bir gülümsemeyle. Ya işte 12.000 florin kazandım bir anda. Ne 12'si? Bir de altınlar var. Altınlarla birlikte neredeyse 13.000. Bizim parayla ne kadar ediyor? 6.000 falan herhalde değil mi? 7.000'den biraz fazla ettiğini, hatta şimdiki kurla 8.000 bile olabileceğini söyledim. 8.000 demek. Siz kafasızlarsa hiçbir şey yapmadan öylece oturuyorsunuz burada. Potapıç, Marfa, gördünüz mü? Ah hanımım, bunu nasıl yaptınız? Tam 8.000 ruble diye haykırdı Marfa. Ha, alın şunları, her birinize beşer altın. Al. Potapıç'la Marfa ellerini öpmek için atıldılar. Hamallara da birer Frederik ver. Birer Frederik ver onlara Aleksev. Bu uşak niye eğilip duruyor? Bak öbürü de kutluyorlar mı? Onlara da birer Frederik ver. Koltuğun hemen yanında redingotu paçavraya dönmüş, kareli yelek giymiş bıyıklı bir adam kasketi elinde dalkavukça gülümseyerek dilleniyordu. Madam, prenses hanımefendi, zavallı bir sürgün, sürekli bir talihsizlik içinde. Rus prensesleri çok cömerttir. Şuna da bir Frederik ver. Yok iki tane ver. E haydi yeter bu kadar. Yoksa sonu gelmez. Götürün beni. Praskovya'ya dedi Polina. Yarın sana bir elbise alacağım. Şu matmazel neydi adı? Matmazel Blanche değil mi? Ona da elbise alacağım. Çevir bunu Praskovya. Teşekkür ederim hanımefendi dedi Matmazel Blanche tatlı bir reveransla. Sonra Descruz ve generale dönüp alaycı bir gülümsemeyle dudak büktü. Generalin biraz neşesi kaçmıştı. Bulvara vardığımıza pek sevindi. Fedosya, Fedosya da şaşkına dönecek şimdi dedi büyükanne birden, generalin çocuklarının dadısını hatırlayarak. Ona da bir elbise hediye etmeli. Hey, Alexey Ivanoviç, Alexey Ivanoviç, şu dilenciye bir şey ver. Perişan kılıklı, sırtı kambur bir adam bize bakarak yanımızdan geçiyordu. İyi ama dilenci değil, hilebazın biri de olabilir büyükanne. Ver, bir gulden ver ona. Adama yaklaşıp parayı uzattım. Tuhaf tuhaf bana baktı ama ses etmeden parayı aldı. İçki kokuyordu. Ya sen Alexey Ivanoviç, şansını denemedin mi daha? Hayır büyükanne. Gözlerin alev alevdi gördüm. Mutlaka denerim şansımı büyükanne ama daha sonra.
Doğruca sıfıra koy. Bak görürsün ne kadar param var. Hepi topu 20 Frederik büyükanne. Azmış. İstersen sana 50 Frederik borç vereyim. Al bakayım şu paketi. Birden generale döndü. Sen bir şey bekleme oğlum, sana vermeyeceğim. Generalin keyfi kaçtı ama ses etmedi. Descruz de somurttu. Şeytan alsın, korkunç bir koca karı bu, diye fısıldadı generale dişlerinin arasından. Dilenci. Bir dilenci daha diye haykırdı büyükanne. Alexey Ivanoviç, ona da bir gulden ver. Bu kez de kır saçlı, tahta bacaklı, mavi uzun kuyruklu bir tür redingot giymiş, elinde kocaman bir sopayla ihtiyar bir adam bize doğru geliyordu. Yaşlı bir askere benziyordu. Ona bir gulden uzatınca geriye doğru çekildi. Korkunç bir ifadeyle yüzüme baktı. Bu da nesi? Şeytan alsın. Almanca cümle özgün metinde bu şekilde yazılmış, diye bağırdı peşine bir dizi sövgüden ekleyerek. Aptal diye bağırdı büyükanne elini sallayarak. İtin beni. Çok acıktım. Yemek yiyeceğim, biraz dinleneceğim ve hemen buraya döneceğim. Yine mi oynamak istiyorsunuz büyükanne diye bağırdım. Ne sanmıştın? Siz burada oturup surat edeceksiniz, ben de sizi mi seyredeceğim? Mes madam dedi Descrues yaklaşarak. Ama hanımefendi, şans dönebilir. Bir kez döndü mü de kaybedersiniz. Özellikle de sizin oyununuzla korkunçtu. Kesinlikle kaybedersiniz, dedi Matmazel Blanche çabucak. İyi de size ne? Sizin paranızı kaybetmeyeceğim ya. Para benim param. Ya Bay Asti nerede diye sordu. Salonda kaldı büyükanne. Tüh, bak o iyi bir adam. Otele döndüğümüzde büyükanne merdivende karşılaştı. Müdürü çağırıp zaferiyle böbürlendi. Sonra Fedosya'yı çağırtıp ona 3 Frederik verdi ve yemeğini emretti. O yemeğini yerken Fedosya ile Marfa karşısında neşeyle konuşup durdular. Sizi izliyor ve Potapıç'a hanımımın ne yapmak istiyor diye sorup duruyordum. Hanımım diye hızlı hızlı konuşuyordu Marfa. Masanın üzerinde öyle çok, öyle çok para vardı ki yüce Tanrım. Ömrümde o kadar para görmedim. Her yerde beyler, sadece beyefendiler. Bütün bu beyefendiler nereden gelmiş Potapıç diye sordum. Aziz Meryem ona yardım et diye dualar ettim. Hep sizin için dua ettim hanımım. Kalbim duruverecekti neredeyse, tir tir titriyordum. Tanrım yardım et diyordum. İşte Tanrı size yardım etti. Hala titriyorum hanımım. Bakın nasıl titriyorum. Alexey Ivanoviç yemekten sonra saat 4'e doğru hazır ol. Yine gidelim. Haydi şimdilik hoşça kal. Bana bir doktor bulmayı da unutma. Şu şifalı sulardan da içelim. Sakın unutma. Sarhoş gibi ayrıldım büyükanneden. Şimdi bizimkilere ne olacağını, işlerin nasıl bir yön alacağını kestirmeye çalışıyordum. Bizimkilerin, özellikle de generalin etkiden bile kurtulamadıklarını açıkça görebiliyordum. Her an bekledikleri ölüm telgrafının, yani miras haberinin yerine büyükannenin gelmesi bütün planlarına ve aldıkları kararlara öyle bir darbe indirmiş, öyle şaşkına çevirmişti ki büyükannenin kazandığı ve kazanacağı rulet zaferine karşı tam bir katalepsiye tutulmuş gibiydiler. Yalnız bu ikincisi birincisinden daha önemli olabilirdi. Çünkü büyükanne generale para vermeyeceğini iki kez tekrarlamış olsa bile tamamen umudu kesmemeliydiler belki de. Mesela generalin tüm işlerine karışan Descruz umudu kesmemişti.
Yine generalin işlerine karışmaktan geri durmayan, işin ucunda general eşi olmak ve yüklü bir miras vardı. Matmazel Blanche'ın da umudunu kaybetmeyip yaltaklanma nedir bilmeyen kibirli ve inatçı Polina'nın aksine büyükanneye tüm cazibesini kullanacağından emindim. Fakat şimdi büyükanne rulette böyle zaferler kazanmış ve karakteri gözlerinin önüne bu kadar açık serilmişken her şey mahvolmuştu muhtemelen. Ne olsa gözünü hırs bürümüş bir çocuk kadar neşeliydi. Şu esnada ve adet olduğu üzere tüyleri tamamen yolunacaktı. Çünkü her şeyle bütün bağlarını koparmış bir kolej öğrencisi gibi mutluydu ve kumarda kaçınılmaz olarak kaybedecekti. Tanrım diye düşünüyordum. Demin büyükannenin koyduğu her Frederick generalin içine oturuyor. Deskröksü'yü kaşığın ağzından kaçırdığını gören Matmazel ve Kominges'i deli ediyordu. Dahası da var. Kazanan büyükanne gelip geçen herkesi dilenci sanıp o sevinçle para dağıtırken bile generale sana vermeyeceğim dedi. Yani bunda kararlıydı. Kendi kendine söz vermişti. Bu kadarı da tehlikeli. Tehlikeli. Büyükannenin dairesinden ayrılıp görkemli merdivenlerden üst kattaki odama çıkarken bunları düşünüyordum. Bütün bunlar çok ilgimi çekiyordu. Gözümün önünde cereyan eden oyunun aktörlerini birbirlerine bağlayan en sağlam, en temel bağları önceden kestirebilsem de oyunun tüm kurallarını ve gizli nedenlerini bilmiyordum. Polina bana asla tamamen güvenmemişti. Bazen pek isteksizce kalbini açtığı oluyordu. Ama bu açılmaların ardında çoğu zaman, hatta hemen her zaman işi alaya vuruyor veya her şeye uydurma izlenimi vermek niyetiyle lafı dolaştırıyordu. Ah, benden ne çok şey saklıyordu. Her halükarda bütün bu gizemli ve gergin durumun son perdesinin yaklaştığını seziyordum. Bir darbe daha inse her şey açığa çıkacak ve sona erecekti. Benim kaderime gelince, o da bütün bunlara bağlıydı biliyorum ama hemen hemen hiç dert etmiyordum. Tuhaf bir haldeydim doğrusu. Cebimde hepi topu 20 Frederik vardı. Vatanımdan uzakta, yersiz, yurtsuz, yaşamımı sürdürecek imkanlardan yoksuz, umutsuzdum. Bir planım da yoktu ve bunlar yüzünden hiç tasalanmıyordum. Polina olmasa kendimi yaklaşan sonun komikliğine olduğum gibi bırakır, gırtlağımı paralarcasına kahkahalar atarak gülerdim. Fakat Polina kafamı kurcalıyor, kaderinin belirleneceğini seziyordum. Fakat itiraf edeyim ki beni huzursuz eden kaderi değil, onun bütün sırlarını öğrenmek istiyorum. Bana seni seviyorum demesini isterdim. Eğer bu çılgın umut gerçekleşmeyecekse isteyecek başka neyim var? Ne istediğimi biliyor muyum? Kendimi kaybetmiş gibiyim. Tek istediğim sonsuza dek daima bütün ömrümce onun yanında olmak. Onun ışığıyla, onun halesiyle aydınlanmak. Ondan ötesini bilmiyorum. Ondan kaçabilir miyim hiç? Üçüncü katta onların koridorunda aniden bir şey dürttü sanki. Arkama baktım ve yaklaşık 20 adım ötemde koridora çıkan Polina'yı gördüm. Sanki beni bekliyor, gelişimi kolluyordu. Hemen işaret edip yanına çağırdı. Polina Aleksandrovna. Şşt! Daha demin diye fısıldadım. Bir şey dürtmüş gibi hissettim. Dönüp bir baktım sizdiniz. Sizden elektrik akımı gibi bir şey yayıldı sanki.
Alın şu mektubu dedi kaygılı bir sesle. Suratı asıktı galiba, söylediklerimi bile duymadı. Ve bizzat Bay Astley'e verin. Lütfen acele edin. Cevap beklemenize gerek yok. O sözünü tamamlamadı. Bay Astley'e mi diye sordum hayretle. Ama Polina çoktan kapıyı kapamıştı. Demek mektuplaşıyorlar dedim içimden ve hemen Bay Astley'i bulmaya koştum. Önce oteline uğradım ama bulamadım. Sonra kumarhaneye gidip bütün salonları dolaştım, orada da yoktu. Nihayet can sıkıntısı ve neredeyse üzüntüyle otele dönerken atla gezmeye çıkmış kadınlı erkekli bir İngiliz grubunun arasında tesadüfen onu gördüm. El sallayıp durdurdum ve mektubu verdim. Birbirimize bakmaya bile vakit bulamadık. Fakat Bay Astley kasten atını hızlandırdığından şüpheleniyorum. Kıskançlık mıydı canımı yakan? Darmadağın olmuştum sanki. Birbirlerine neler yazdıklarını öğrenmek bile istemiyordum. Demek en çok ona güveniyordu. Demek ki dostlar diye düşündüm. Orası açık. Peki aşk da var mıydı aralarında? Yok elbette diye fısıldadı mantığım. Fakat böyle durumlarda mantığın pek hükmü olmaz. Her halükarda bu işi aydınlatmam gerekiyordu. Durum fena halde karışmıştı. Otele adımımı atar atmaz karşılamaya gelen kapıcıyla odasından dışarı fırlayan müdür beni generalin dairesinden aradıklarını, 3 kez nerede olduğumu sorduklarını ve gelir gelmez oraya beklendiğimi söylediler. Kendimi çok kötü hissediyordum. Generali çalışma odasında Descreux ve Mademoiselle Blanche'la birlikte buldum. Mademoiselle Blanche yalnızdı, annesi yanında değildi. Bu anne kesin sahteydi, sadece gösterişe yaradığına eminim. Gerçek bir iş söz konusuysa Mademoiselle Blanche yalnız oluyordu. Hatta kadıncağızın sözde kızının neler çevirdiğine dair hiçbir bilgisi olmadığını düşünüyorum. Üçü hararetli bir tartışmanın ortasındaydı. Kapı bile kilitliydi ki bu hiç olağan değildi. Kapıya yaklaşınca bağrışmalar duydum. Descreux'un küstah ve iğneleyici sesini, Mademoiselle Blanche'ın saygısız, kaba ve öfkeli çığlıklarını ve af dilediği anlaşılan generalin sesini. Ben girince toparlanıp düzgün davranmaya başladılar. Descreux saçını düzeltti ve asık suratına ölesiye nefret ettiğim o iğrenç, nazik, resmi Fransız gülümsemesi yayıldı. Şaşkın, yorgun görünen general hemen mağrur bir poz takındı ama tamamen mekanik bir şekilde. Mademoiselle Blanche'ın öfkeden parlayan yüzünün ifadesiyle neredeyse hiç değişmedi. Sadece sabırsız bir bekleyişle gözlerini bana dikti. Bu arada o zamana dek bana karşı son derece kayıtsız davrandığını, selamı bile almadığını belirtmeliyim. Alexey Ivanoviç diye başladı general tatlı tatlı azarlar gibi. Müsaadenizle belirtmek zorundayım ki tuhaf, hem de çok tuhaf. Yani bana ve aileme karşı davranışlarınız tek kelimeyle çok tuhaf. Yani tek kelimeyle tuhaf. Ah, öyle değil sayın bayım. Sevgili generalimiz yanılıyor diyerek küçümse bir tavırla sözünü kesti Descreux. Her şeye karışıyor gerçekten. Aslında böyle bir tavır takınmakla demek istediği, yani sizi uyarmak, daha doğrusu onu mahvetmemenizi rica ediyor. Evet efendim, mahvetmemenizi. Özellikle bu kelimeyi kullanıyorum. Fakat nasıl diye sözünü kestim. Hani şu koca karının rehberliğini üstlendiniz ya.
Şu zavallı, korkunç koca karı. Ama kaybedecek, bir güzel yolacaklar onu. Nasıl oynadığına bizzat şahit oldunuz. Kaybetmeye başlarsa inadı, öfkesi yüzünden masadan asla kalkmaz. Her şeyini ortaya sürer. Fakat bu koşullarda telafisi mümkün olmaz ve işte o zaman, o zaman da diye devam etti general. Bütün aileyi mahvedersiniz. Ben ve ailem varisleriyiz. Bizden daha yakın akrabası yok. Size açık açık söyleyeyim. İşlerim karışık, son derece karışık. Bunları kısmen biliyorsunuz. Büyük miktarlarda para kaybederse, hatta her şeyi kaybederse çocuklarımın hali nice olur? Ya ben ne olurum? Alexey Ivanoviç, kurtarın bizi. İyi de nasıl general? Bunu nasıl yapacağımı söyleyin. Ben neyim ki onun için? Reddedin, ayrılın yanından. Başkasını bulur ama diye haykırdım. Descrus tekrar lafa karıştı. Şu zavallı korkunç koca karı. Hayır, ayrılmayın ama en azından onu ayıplayın, kandırın, engellemeye çalışın. Yani fazla kaybetmesine izin vermeyin. Bir şekilde engelleyin işte. Bunu nasıl yapabilirim ki dedim ve en saf halimle ekledim. Bu işi siz halletseniz Monsieur Descrus. Tam burada Mademoiselle Blanche'ın Descrus'e ateşli soru sorar gibi bir ifadeyle çabucak baktığını fark ettim. Descrus'un yüzünde saklayamadığı tuhaf samimi bir ifade belirip kayboldu bir an. Artık beni istemez diye bağırdı Descrus elini sallayarak. Halbuki sonra Descrus Mademoiselle Blanche'a manalı kaçamak bir bakış attı. Ah sevgili Monsieur Alexis, bir iyilik yapın dedi Mademoiselle Blanche ve çekici bir gülümsemeyle kendiliğinden bana doğru ilerleyip ellerimi tuttu ve hafifçe sıktı. Şeytan, bu şeytani yüz bir anda değişebiliyordu. Yüzü tatlı, çocuksu, hatta muzip bir gülümsemeyle bir anda aydınlanıvermişti. Cümlesinin sonunda diğerleri görmeden bana kurnazca göz kırptı. Oracıkta iflahımı kesmek istemişti herhalde. Aslında fena görünmüyordu ama hem kaba hem berbat bir tavırdı. General ardından zıpladı. Gerçekten zıpladı ama. Alexey Ivanoviç, başta söylediklerim için beni affedin. Öyle demek istememiştim. Sizden rica ediyorum. Yalvarıyorum önünüzde. Rus usulü eğiliyorum. Bizi yalnız siz kurtarabilirsiniz. Ben ve Matmazel Cominges size yalvarıyoruz. Anlıyorsunuz, anlıyorsunuz değil mi? Bana göz ucuyla Matmazel Blanche'ı göstererek yalvarıyordu. Acınacak haldeydi. Tam o sırada kapıya saygılı bir biçimde hafifçe 3 kez vuruldu. Sonra kapı açıldı ve kat görevlisiyle birkaç adım gerisinde Potapıç girdi. Büyükanne göndermişti onları. Beni bulup hemen getirmelerini istemiş. Kızar yoksa diye açıklama yaptı Potapıç. Fakat saat 3.30 henüz. Uyuyamadılar, yatakta dönüp durdular. Sonra birdenbire kalkıp koltuğunu ve sizi bulmamızı istedi. Hanımefendi çoktan merdivendedir herhalde efendim. Ne cadaloz diye haykırdı Descrus. Büyükanneyi beni bulamadığı için çileden çıkmış vaziyette verandada yakaladım ancak. 4'e kadar dayanamamıştı. Hadi götürün beni diye bağırdı ve yeniden rulet oynamaya yollandık.